Günaydın arkadaşlar. Model şirketimiz SASA. Şu herkesin dilindeki meşhur SASA. iki bin yirmi birin üçüncü çeyreği ile iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreği bilanço düzenlemesine göre varlık yapısını incelemesinde toplam varlıklar içerisinde işletme sermayesinin payı yüzde otuz beşten yüzde yaklaşık otuz ikiye gerilerken reel olarak bir virgül yirmi altı değer kaybına uğramış. Toplam varlıklar içerisinde maddi duran varlıkların payı yüzde kırk dörtten yüzde otuz dokuz buçuğa, reel olarak yüzde iki buçuk değer kaybına uğrarken toplam varlıklar içerisinde toplam sabit kıymetlerin payı yaklaşık yüzde altmış beşten yüzde altmış sekize kısmen artmış, reel olarak yüzde on dört buçuk değer kazanmış. Şirket cari fiyatlarla mutlak olarak yirmi yedi milyar altı yüz yirmi yedi milyon üç yüz seksen yedi bin T L'lik iktisadi varlık artışı sağlarken toplam varlıkları gerçekte reel olarak yüzde dokuz değer kazanmış, enflasyona karşı yüzde dokuzla. İşletme sermayesinin bileşenlerine baktığımızda toplam varlıklar içerisinde hazır değerlerin payı yaklaşık yüzde üç buçuktan yavaşça yüzde üçe azalırken hazır değerlerin payı brüt işletme sermayesi içerisindeki payı ise yüzde dokuz virgül elliden yüzde dokuz virgül otuz bire çok cüzi bir azalış göstermiş. Kısa vadeli borçların içerisindeki nakit oranı yüzde dokuz buçuktan yüzde altı buçuğa kısmen azalırken ticari satışlarının içerisindeki nakit oranı ise yüzde altıdan yüzde beş buçuğa kısmen azalış göstermiş. Bizim için önemli olan esas faaliyetinden ötürü nakitin arttığı ya da azaldığı. Nerede bakıyorduk? Nakit akış tablosunda. Bakalım.
Evet. Şirket işletme faaliyetinden işte e, bilmem kaç bin T L'lik nakit oluşturmasına karşın cari dönemde hazır değerleri sekiz yüz seksen bir bin altı yüz sekiz T L azalış göstermiş. Geldik finansman yapısına. Varlık finansmanında toplam borçlar içerisinde kısa vadeli yabancı kaynakların payı yüzde otuz beş buçuktan yüzde kırk dört buçuğa belirgin şekilde artarken, varlık finansmanında toplam borçlar içerisinde uzun vadeli borçların payı yüzde otuz dokuzdan yüzde yirmi beş buçuğa azalış göstermiş. Varlık finansmanında toplam borçların payı yüzde yetmiş dört buçuktan yaklaşık yüzde yetmişe kısmen azalırken, varlık finansmanında öz kaynakların payı yüzde yirmi beş buçuktan yüzde otuza artmış. Olumlu, yani şirketin toplam borçları e, kısmen azalırken öz kaynakların payı kısmen artmış. Fakat şirket varlıklarını yüzde yetmiş, yaklaşık yüzde yetmiş oranında toplam borçlarıyla fonlar, fonlamaktayken cari dönemde öz kay-, yüzde otuz öz kaynaklarıyla fonlamakta ve işletmenin toplam borçları yaklaşık öz kaynaklarının iki buçuk kat üzerinde seyretmekte. Evet, kısa vadeli yabancı kaynaklar belirgin şekilde artarken uzun vadeli borçlar belirgin şekilde azalış göstermiş. Daha kapsamlı, daha detaylı bakalım. iki bin önce yabancı para pozisyonuna bakıyoruz. Ee, iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinde yedi buçuk milyar net yabancı para pozisyon açığı ve riski taşırken aradan geçen bir yıl içerisinde bu açığa beş buçuk milyar daha ek külfet getirerek cari dönemde net yabancı para pozisyon açığı on üç milyar yüz seksen üç milyona artmış. Şirket yabancı para pozisyon açığında, güçlü bir miktarda yabancı para pozisyon açığında ve riski taşımakta.
Finansman kaynaklarındaki değişiklikte kısa vadeli değişikliğe baktığımızda finansmanda öz kaynağın katkısı yüzde on sekiz oranında artarken kısa vadeli borçların toplam borçlar içerisindeki payı yüzde otuz üç buçuk oranında artmış. Kısa vadeli borçların içerisinde maliyetli borçların payı ise yüzde yüz elli oranında artarken net maliyeti daha güçlü, daha yüksek finansal borçların payı yüzde yüz yetmiş iki buçuk gibi yüksek oranda artmış. Ve ticari alacaklarıyla ticari borçlanma finansını sağlaması da yüzde otuz sekiz buçuk gibi belirgin şekilde azalış göstermiş. Öz kaynaklarına bakalım inceleme döneminde. Toplam öz kaynaklar içerisinde dönem kar payı belirgin şekilde artmış. Devamlı sermaye kısmen azalırken öz sermaye karlılık payı belirgin şekilde artış sağlamış. Toplam öz kaynaklar yüzde on yedi oranında ödenmiş sermaye, yüzde seksen dört, yaklaşık yüzde seksen dört oranında da içsel sermaye yaratım geçmiş yılların karı, dönem karı ve dağıtılmamış yedek akçelerden oluşmakta. O zaman biz bir ortak şirket karlılık oluşumuna bir bakalım aslında. Ee, incelemeye değip değmeyeceğine bakmak için ilk buraya bakmamız gerekiyordu. Fakat herkesin ilgilendiği hisse senedi olduğu için birçok kişinin takip ettiği sosyal mecrada çok konuşulan, çok takip edilen bir hisse olduğu için sırasıyla gidelim. Şirket karlılığı yaklaşık yüzde dört artarken ortak karlılığı yüzde kırk altı buçuk oranında azalmış. Bu oranın ne manaya geldiğini artık e, ifade etmeme gerek yok. Artık bunu biliyoruz. Şirket karlılık bileşenlerine baktığımızda satış karlılığı yüzde beş buçuk oranında artarken katkı payı yüzdesi belirgin şekilde artmış fakat emniyet marjı da belirgin şekilde azalmış. Yani riski yükselmiş, şirketin riski yükselmiş. Peki satış karlılığı yüzde beş buçuk oranında artmış. O zaman reel satışlarına bir bakalım.
İhracat, ithalat bilgilerine ben rastlayamadım dipnotlarında. Çok fazla da e, zaman kaybetmedim arkadaşlar. Mutlak olarak satışlar yüzde yüz yetmiş oranında artarken reel olarak yüzde yedi virgül otuz artış göstermiş. Yurt dışı satışları üçe katlamış. Yurt içi satışları da aşağı yukarı üçe katlamış ama reel olarak yüzde yedi buçuk artmış. Evet, satış karlılığı reel satış artışını desteklemekte. Devam edelim. Borçların öz kaynaklara oranı yüzde yirmi bir gibi belirgin şekilde azalmış. Gayet olumlu. Fakat varlık karlılığı yüzde dört oranında artarken borç maliyeti yüzde otuz altı gibi belirgin bir oranda artmış ve finansal kaldıracı şirket kullanamamış, aleyhine gelişme göstermiş. Ortak karlılığı yüzde yetmiş yedi oranında artmış. Ve arkadaşlar dış iç faktör çarpanı belirgin şekilde artmış ve bana burada ikaz vermiş şirkete. Burayı demiş incele, finans departmanına uyarı vermiş. Demiş ki senin dış iç faktör çarpanında artış var. Bunun sebeplerini, nedenlerini araştır demiş. Ve geldik gelir tablosuna. Toplam gelirler içerisinde toplam maliyetlerin payı yüzde yetmiş dokuzdan kısmen yüzde yaklaşık yetmiş beşe azalmasının neticesinde gayri safi işletme karı yaklaşık yüzde yirmi birden yaklaşık yüzde yirmi beşe artış sağlamış. Faaliyet giderlerinin yüzde iki buçuktan yüzde altıya çıkmasının neticesinde de esas faaliyet karlılık payı yüzde on sekizden yavaşça yüzde on dokuza artışını baskılamış ve reel olarak yüzde on üç buçuk oranında esas faaliyet karı artış göstermiş.
Finansman giderlerinin yüzde on bir buçuktan yaklaşık yüzde on beşe artmasının neticesinde de vergi öncesi karlılık payı, dikkat edin arkadaşlar. Gelir tablosu incelemesine çok dikkat edin. Bakın, finansman giderlerinin yüzde on bir buçuktan kısmen yüzde on beşe, cari dönemde yüzde on beşe artmasının neticesinde vergi öncesi karlılık payı yüzde altı buçuktan yüzde dörde azalmış. Reel öncesi vergi öncesi karı yüzde otuz bir değer kaybetmiş. Ve vergi öncesi karı bir milyar arkadaşlar. Şirket cari dönemde sıfır vergi ödemiş. Bunun yanı sıra yaklaşık yedi milyar vergi ertelemiş. yedi milyarlık vergi ertelemesi nedeniyle dönem karı yüzde on beş seksenden yüzde otuz üç buçuğa, yaklaşık yüzde otuz üç buçuğa çok yüksek ve hızlı oranda artmış. Şimdi arkadaşlar, yine piyasa SASA piyasa beklentisinin üzerinde dönem karı açıkladı diye e, kamuoyuna duyuracaklar mı? Yoksa bu sefer bu sefer bu kanalın bir önceki videosuna istinaden daha mı temkinli konuşacaklar? E, takip edin. Bakın, net dönem karı, vergi öncesi karı bir milyar. Sıfır vergi ödüyoruz. Bunun yanı sıra yedi milyar, yaklaşık yedi milyar vergi erteliyoruz. Ve bizim dönem karımız, net dönem karımız sekiz milyara çıkıyor. Vergi ertelediğimiz için. Şimdi bu şirketin vergisini verdiğini düşünün. Zarar altı milyar. beş milyar dokuz yüz.
Gelelim, yani burada bir dönem karı yok arkadaşlar. Net dönem karı yok. Net dönem vergi ertelemesi var. yedi milyar. Gelelim nakit akım tablosuna. Nakit akım tablosundan önce bizim için önemli kar oranlarına bakalım. Evet, X Q verimliliği yüzde dört yüz sekiz başarılı şekilde artmış. Yani olması gerektiği gibi artmış. Bu hakkı teslim edelim. Faaliyet karlılığı sadece yüzde on iki oranında artmış. Ekonomik rentabilite yüzde altı oranında artmış. Yazılıma sahip olan arkadaşlar, bunun ne anlama geldiğini ben, e, siz biliyorsunuz. Yoksa da yazın sizin e, eğitim setinizde. Ekonomik rentabilite son derece önemli bir göstergedir. yüzde altı azalmış. Bakın her taraf yeşil ama ekonomik rentabilite azalmış. Peki ekonomik rentabilite nedir? İşletmenin kaynaklarını ne ölçüde maksimum düzeyde kullanıp kullanmadığını gösterir. İşletmenin üretimdeki ve gelir tablosundaki e, artışı sağlayan e, üretim kaynaklarını ne derecede e, randımanlı kullanıp kullanmadığını gösterir. İşletme kaynaklarını randımanlı kullanmadığını görüyoruz. Şimdi gelir tablosunda e, hani net karı öz kaynaklara bölüyorsunuz ya arkadaşlar. Tamam, anlamlı bir göstergedir net karın öz kaynaklara oranı. Ama ekonomik rentabilite net kar öz kaynak oranından çok daha anlamlı bir göstergedir. Niçin? Siz oradaki vergi ertelemesini sekiz milyonu sekiz milyarı böleceksiniz öz kaynaklara. Ama ekonomik rentabilite o vergi ertelemesini oradan şak diye ayıracak. Onu görecek, onu tespit edecek. İşte o vergi ertelemesini gördüğünde diyor ki bu şirket işletme kaynaklarını verimli kullanmıyor. Evet.
Bunu yazın. İşletme kaynaklarının ne ölçüde karlı kullanıldığını gösteren önemli bir göstergedir. Net kar öz sermaye yerine kullanılması daha anlamlıdır. Arkadaşlar bunları hiçbir yerde bulamayacağınız bilgiler. Ee, şimdi tabii piyasanın uzmanları e, buradan hemen bunu bulup yakalamaya çalışırlar. Öğrensinler, onlar da öğrensinler. Nakit akışının daha e, kapsamlı bakalım. Gördüğünüz gibi işletme faaliyetinden altı yüz yirmi altı, yüzde altı yüz yirmi yedi açık vermiş. Esas operasyonel faaliyetlerden yüzde kırk dokuz artış sağlamış. Evet, hazır değerlerin azaldığını gördük. Şirket satışlardan nakit girişiyle satılan malın maliyetini karşılamakta. Ve şirket bir dizi yatırımlara gitmiş mevcut kapasitesini korumak ya da artırmak için. Bu yatırım faaliyetlerinden altı milyar lira nakit açığı vermiş. Ve işletme faaliyetinden vermiş olduğu nakit açık sebebiyle finansman faaliyetlerinden nakit girişi yüzde doksan üç buçuk oranında azalmış. Yani işletmenin nakde ihtiyacı var, borçlanma ya da nakden sermaye artırımı gereksiliğini bize göstermekte. Vergi öncesi bu yüzde elliyi bile bulamamış, vasatın çok altında kalmış. Nakit akışına göre düzeltilmiş kâr da yüzde yüz iki azalmış. Gelelim fon kaynak kullanımına. Fonların yüzde kırk sekizlik kısmını faaliyetlerden elde ediyor. Bakalım. Vergi ertelemesiyle yedi milyar vergi ertelemesiyle sekiz milyar dönem karı, on milyar amortisman karı elde etmiş. Fonların yüzde kırk sekizini faaliyetlerinden elde ederken kaynaklarına bakalım. yüzde yirmi beş finansal borç artışı kaynak oluştururken yüzde elli üç virgül yetmiş sekiz, yüzde elli dört oranında maddi duran varlık fonlaması da kullanılmış. Bakalım. Evet, fonların yüzde kırk sekizlik kısmı faaliyetlerinden elde ediliyor. yüzde elli dört ağırlıkla maddi duran varlıklar ana kullanım olmuş. yüzde elli dört maddi duran varlıklara fonlamış. Ve ana kaynak e, finansal borçlardaki artış olmuş. İşletme sermayesine bakalım. Net işletme sermayesi yüzde on bir bin sekiz yüz yirmi dokuz buçuk oranında azalmış. İşletme sermayesi açığı ve ihtiyacı e, var şirketin. Muazzam şekilde bir net e, işletme sermayesine ihtiyacı var. Rasyolarına bakalım. Evet, önce likidite oranına bakıyoruz. Likidite oranları azalmakta ve olması gereken sınırların çok altında ve likidite riski taşımakta. Alacaklarını daha kısa vadeli yapmış ve alacak departmanı, tahsilat departmanı elli dokuz günden otuz altı güne düşürmüş tahsilat gün sayısını. Stoklara nakde çevirme gün sayısı seksen ikiden yüz ikiye çıkmış. Evet, işletme sermayesi devir hızı da artış göstermiş. Faaliyet oranları oldukça kötü fakat kaynak yaratma gücü gayet güçlü gözüküyor. Etkinlik oranı da vasat gerçekleşmiş. Risk durumu, risk skorlarına bakalım. Edward Altman'ın Z-skor e, modeline göre şirket yüksek risk içermekte. Onu da söylemiş olalım. Evet. Ve geldik hissenin değerine. Dün borsayı yüz otuz bir virgül elliden fiyatlanarak kapatmış. Gerek temettü kapitalizasyon yöntemine göre, gerekse indirgenmiş nakit akım yöntemine göre şirket olması gereken değerinin çok çok üzerinde fiyatlanmakta. Bu hissenin daha da prim yapmayacağı, daha da yukarıya çekmeyecekleri anlamını taşımaz. Ama yatırım yapmış ya da yatırım yapacak olan arkadaşların e, dikkatli olması gerekiyor. Somut veriler burada arkadaşlar. E, rakamların dili en iyi göstergedir. Hikayeleri, hani şirket hikayeleri diyorlar. Ee, O hikayelerin ne kadarının gerçekleştiği burada somut rakamlarla takip etmeniz gerekir. Evet, bir başka model şirkette görüşmek üzere arkadaşlar. Kayıpsız seanslar.